Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün İstanbul'dayım. Ataköy semtindeyim. Yeğenimin 13. katta yeri var. Geldik ablam, kızım ve torunumla beraber. Ablamın kızı da burada bir iş yerde çalışıyor. Bir tane de onun çocuğu var. Çok sevindik. Geldik. Bakın arkadaşlar, şu gecenin güzelliğine bakın. Her yerler ışıl ışıl. Harika. Marmaray yanından geçiyor. Mükemmel. Ağaçlar yapılmış. Otellerin önü çok güzel yerinde. Antalya'da biz böyle yer görmediğimizden çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hani otellerin önünden geçersen alışveriş merkezlerinin önünde güzel oluyor ama şimdi bugün alışveriş yaptık arkadaşlar. Balığı tam yerinden aldık. Biraz da İstanbul turu yaptık. Hepsini arka arkasına atacağım arkadaşlar. Bir videomda böyle olsun. Daha İstanbul'da gezmem bitmedi. Daha bir gün oldu ama dolu dolu gezeceğim. Dolu dolu atacağım inşallah. Herkes beğenerek, severek izlerler. Herkes şimdiden kendine iyi baksın. Yemek sofrasını gösteriyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Emirhan. Burası neresi abi?
Emirgan.
Emirgan'dayız. Abiler böyle balık tutuyor. Herkes tezgahlarında böyle. Herkes balıkçı bugün burada. Bize dedik ki abiye satıyorum dedik. Tazecik yiyelim çor çocukla. Şöyle denizden sıfır tutuyorlar. Köprü. Dedik ki eve gidince de sıcacık yapalım. Mısırını da kızartalım yiyelim arkadaşlar dedik. Bakın tazecik balıklar hopluyor içinde. <laughs> Çok güzeldiler. Fatih Sultan Köprüsü'nden geçiyoruz arkadaşlar şimdi de. 15 Temmuz'u geçtik. Fatih Sultan'dan da altından geçtik.
Bura Beşiktaş şurası.
Beşiktaş'tayız arkadaşlar.
Aha.
Her yerde telefonumu da biliyorsunuz biraz tam net çekemiyorum. Şöyle Çırağan Sarayı arkadaşlar. Vapurla gezerken onun önünden geçiyoruz. Şöyle Çırağan Sarayı.
Tamam bitti.
Ortaköy Camisi meşhur. Oradan geçiyoruz şu an. Evet, caminin yanındayız.
Canlı yer var orada.
Şöyle.
Esma Sultan. Onun yanındaki inşaatta Esma Sultan.
Onun Kuruçeşme açık hava konserlerinin verildiği yerden geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Şöyle. Restoran yapıyorlar şimdi. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tazecik denizden tutan insanlardan çekimde yaptım zaten. Bir istavritin yavrusunu aldık. Küçük küçük istavritler. Şöyle bakın arkadaşlar. Oo, adamlar tuttu tuttuğu yerden hemencik aldık. Böyle oynuyorlardı. Göbek atıyordu balıklarım. O kadar taze mi? O kadar canımız istedi. Evimizde yemeğimiz vardı ama ben yeğenimdeyim İstanbul'da, Ataköy'de. Şöyle ayıtlıyoruz bunları. Bunların Pulları olmaz. Şöyle güzelce kafasının ortasından bakın şöyle. İki elinizi sokun. Şuradan karnını da çekin. Tık gelir. Arkadaşlar bakın. O kadar taze. Şöyle kulağından çekiyorsunuz. İçeriye doğru. Şöyle gördüğünüz üzere hemencik gelir. Taze taze istavritler. Arkadaşlar bir de cinekop varmış. Tam mevsimiymiş. Onlar da böyle oynarken aldık. Onlarda da pul olmadığı için aynısını yapıyoruz. Şu yerinden kulaklarından çekiyoruz. Alta doğru alıyoruz. Bakın o kadar güzel. Hemencik. Bizim ev halinde biraz kalabalık. Tabii çok sesler gelebilir. Mutfağı da dar. Herkes sığamıyor. Ben dedim ki hemen göstereyim. Şöyle çekip çekip atıyoruz arkadaşlar. Bakın. Kulaklarından çekiyoruz. Alttan da şöyle bastırın. Şöyle. Şöyle çekin. Bak ne kadar güzel geldi. Bu yine kopmuş. Arkadaşlar biz tabi Antalya'da biliyoruz da. Ama bunu biz denizden yakalayanlardan aldık. Emirhan mıydı orası kızım?
Emirgan.
Emirgan'dan aldık. Emirgan'da bugün balık mevsimiymiş. Bunlar küçük balıklar yiyeceği diye hepsi sahile dönmüş. Belki 200-500 kişi, belki bilmiyorum kaç kişi olduğunu. Sahil boyunca insanlar balık tutuyordu arkadaşlar. Bir de şöyle yine göstereyim küçük istavrit. Şöyle çekiyorsunuz. Tık geliyor. Çok kolay balık temizlemesi arkadaşlar. Biraz sonra bunu biz kızartırken de göstereceğiz. Bir de salata yapıp afiyetle yiyeceğiz. Hemen size çekiyorum. İstanbul'da bolmuş. Ucuzlamıştı herhalde. Valla bunları biz 100 liraya aldık. Ötekinin de kilosunu 50 liraya aldık. Cine kopmuş bu arkadaşlar. Güzel bir balık dediler. Hemen biz tavada yapıp yiyeceğiz. Ben hepsini ayıtladım mı yanınızdayım. Hemen benim büyük ablamla iki elden temizledik. 2 kilo istavrit almıştık. 1 kilodan da fazla çinekop. Hemen 2 dakikaya şöyle gösterdim zaten. Hemen yıkıyoruz arkadaşlar. Bir süzgecin üstüne koyuyoruz. Taze taze olunca ne kadar güzel de kanlı kanlı. Bakın arkadaşlar mis gibi. Lavanın içine ben koydum ama şöyle de kaçıyor yavrular. Heh. Tam küçük küçük daha gelişmemiş. Bakın misler gibi. Böyle yıkayıp yıkayıp koyacağız arkadaşlar. Hiç bak bir şey yok. Hiç başka türlü ayıklamaya gerek yok. Tazecik. Kopanların kafasını aldık. Kopmayanları da temizledik. Biz başını da yeriz yani. Kafa denen yeri de yeriz. Cinekoplarımız da şöyle arkadaşlar. Şöyle yıkayın. Şöyle aralarında kan olabilir. Başka bir şeyler olabilir. Bağırsakları. Şöyle temiz temiz yapın. Zaten hiçbir şey yok Allah'a şükür. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle kulak kısımları kanlı yerlerini yıkayın. Tazecik tutuldu aldık. Belki şöyle bağırsaklar olabilir. Hani bilen vardır bilmeyen vardır diye gösteriyorum. Kılçıklı balığı zor olur da böyle pulsuz balıklar temizlemek çok kolay olur. Bunlarda pul yok. Pullu balıklar biraz zor yapıyor. Bir de şimdi herkes hazır balıkçıda yaptırıyor. Ya da balıkları hazır alıyoruz. Ama biz kendimiz her işimizi yaparız Allah'a şükür.
Şöyle ben bir tane daha gösteriyorum. Küçük balıkları tekrar 2-3 kere elimden sudan geçireceğim arkadaşlar. Süzgece koyacağım. Biraz bekleteceğiz. Ondan sonra mısır unuyla kızartacağız. O zaman bir daha. Arkadaşlar yıkadık. Süzdürdük. Şimdi şöyle hafif bir tuz attım buna. Bir tatlı kaşığından fazla. Çünkü bu 2 kilo bir balık. Küçük balık. Şöyle çalkalıyoruz ya da elinizle. Ağır olduğu için çalkalayamadım. Şöyle tuzu her yerine yedirin yani anlayacağınız. Tuz her yerine yesin. Şöyle güzelcik güzelcik yedirelim. Heh. Şimdi bu tamam. Şimdi jinekoplarımız var. Ona da şöyle hemen arkadaşlar yarım çay kaşığı tatlı kaşığından az. Onu da yediriyorum. Mutfağı çok dar arkadaşlar. Ben şimdi yeğenimin evindeyim. Ataköy'de bir ev. Çok katlı. Ama mutfağı da odaları çok güzel. Biraz sonra oradan merhaba diyeceğim size. Şöyle gördüğünüz üzere onu da tuzladım. Şimdi arkadaşlar ben mısır unuyla yapıyorum. Birazcık mısır unu koyduk tepsimize. Şöyle. Balığınız ne kadarsa takviye yaparız yine. Azıcık da onun içine tuz atıyorum. Şöyle azıcık bir tuz atıyorum. Benim kız ve torunla geldik biz buraya. Şöyle tuzuyla mısır ununu karıştırın arkadaşlar. Bir tarafa da yağı koydum. Biraz da o ısınsın. Evet arkadaşlar balığımızı şöyle altlı üstlü unlayın. Yani mısır unu bu. Çok olanını da dökün. Hani yağımız telef olmasın. Balıklarımız da böyle şey olmasın. Azıcık balık yiyelim yani. Çok böyle unlamaya da gerek yok. Şöyle sonra çırpıştırın ki balığın ununu aktaralım. Önce büyük balıktan başlıyorum. İki tane bizim torunlar var. Bir ablamın bir benim. Çeteler. Onlara yedirelim diye uğraşacağız. İnşallah yiyecekler. Şöyle hemen azıcık sıvı yağ koydum arkadaşlar. Bir çay bardağı kadar ısıttım. Şöyle un attım üstüne. Başladı çıtırmaya. Balıklarımızı da şöyle şöyle koydum. Daha ısınmamış mı anlamadım ben. Çünkü ısınması lazım. Şöyle kuyruk kısımlar oldu. Güzelcik güzelcik yatıralım. Şöyle. Şöyle 5 tane alacak arkadaşlar tavamız. Şöyle. Olay bu. Küçük. Şunları da böyle küçük balıklarımız. Neydi annem bu? Unuttum yine.
İstavrit.
İstavritlerimizi de şöyle unluyoruz. Bu kıtır kıtır olsun. Şöyle çıtır çıtır kafasıyla mafasıyla yiyelim arkadaşlar. Fazlalıklarını alıyoruz yine. Ben tavaya atarken de alacağım. Bir tavalık da şöyle yapalım. Kızartacağımız kadar unlayalım arkadaşlar. Sonra yapışmasın. Hamur gibi olmasın. Fazlasına gerek yok. Kızarttığımızı yapıp yapıp ondan sonra devam ederiz inşallah. Kızarsın gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar altın sarısı kızarttık mis gibi. Cilekop mu? Neydi annem bu? Ne balığıydı Evren?
Çinekop.
Çinekop balığı. Fatoş'un biliyorsunuz manyak lafları vardır. Kusura bakmayın. Unutmuyorum ben. Biz çünkü çuprayla levre alışmışız. Bunlar da Neydi anneciğim? İstavrit. İstavritlerimiz. İki tava yaptık arkadaşlar. Acıktılar. Hemen böyle kızartıyoruz. Unladık. Ununu döktük. Şöyle güzel çırpıştıraraktan tekrar yapıyoruz. Az yağ koyduk biliyorsunuz. Mutfağımız çok dar. Çok zor şartlarda çalışıyorum inanın. Alışmışım. Benim mutfağıma çok şükür Allah. Beterin beteri varmış diyoruz ya arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Onları da koyduk. Bunlar da kızarıyor. Arkadaşlar bakın bir iki dolap burada var.
Aşağılarda.
İki dolap burada var.
Heh. Burada var.
Aspiratör, bir küçük dolap. Şurada ara pencere var. Mutfağın dolapları falan çok güzel ama dar. Alt dolaplarımız var. Her yer dolap ama mutfaklar. Arkadaşlar balığımızın birinci postası kızartı çinekop.
İstavrit.
İstavritimiz. Güzel bir ortaya salata yaptık. Antalya'dan getirdik. Marulunu, maydanozunu, rokasını, teresini arkadaşlar. Yeşilliğimiz bol, turşu çeşitlerimiz 4 çeşit. Yanına kuru soğan koyduk Antalya'da biz yaptığımız gibi aynı da yemeğimiz, boğazımız bol biliyorsunuz. Abone olmayanlar abone olsun. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Yeni görüşmek üzere. Hoşça kalın.